Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Canstar. Bugün sizlerle birlikte PlayerUnknown's Battlegrounds oynuyoruz. Yanımızda Face Raven var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi sen başlayalım aksiyona.
Tabii ki.
Başlayalım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, aksiyona kalmaya devam ediyoruz. Bakalım uçak nereden gidiyor, nereden gidiyor? Yukarıdan geliyor. Sağ üst taraftan. Çok saçma gidiyor uçak. Bence bak şuraya inelim. Ne diyorsun?
Olabilir.
Oraya çok inen olur mu bilmiyorum da şu anda atlıyorlar. Şu haritaya açıkken bakıyorum ekrana. Şey yapıyor, atlıyorlar. What? Bence bura mantıklı. Yoksa ilerisine gidebilir ama bura mantıklı.
Buraya atlayalım ya.
Allah. Başka gelen giden var mı ben bakayım. Gelen giden de yok. Çok güzel, tamam. Yanlış yere gidiyor.
Waypoint iniyorum ben.
Ha tamam, sen ben karşıdaki evlere gidiyor zannettim. Öyle gözüktü bir an.
İnen yok.
Yok yok, bize kaldı.
Bu da bayağı yakında.
Da inşallah alanda kalırız inşallah. Güvenemiyorum da.
Buradan düşünce canım gidiyor mu?
Peki ben de diğer tarafa indim. Karşı, karşı tarafa.
Hangara indim ben.
Ben de şarkının karşısına indim bilerek. Sonra takımını buraya lootluyum diye. Hiç yoktan tabancamız oldu. Siftah tabancayla açtık.
Hangar bomboş.
Güzel.
Silahlar.
Bir de kask. Ondan sonra bir de şu odaya bakalım. Bu ne? Balistik maske, polis ele seviye bir. Balistik maske işe yarıyor mu acaba? Ben onu çözemedim. Balistik maske işe yarıyor mu yaramıyor mu?
Oğlum güzel, çok boş ya.
Ve alana yakınla uzak arası bir şeyiz.
Yakınız ya.
Ve S on iki hayırlı uğurlu olsun.
Uçağın, uçağın gittiği yönü düşünürsen yakınız yani.
Şey düşün bir de bak, uçak nereye doğru gidiyor hani şey atıyor ya. E, nedir ona?
Bezo.
Ha ha yok. Yere item atıyor ya. Onun uçağın gittiği, gittiği yöne bakarsan oraya doğru küçülüyor uçak.
Ahmet için.
Bu da aklında bulunsun. Böyle bir şey de var. Çok da gittiği yöne doğru küçülüyor oyunda. Baba S on ikiyi çekti. Ama beş, beş tane mermisi var.
Hiçbir şey yok.
beş öyle beş on tane mermi toplam. Baba Rekt demek istiyorum ama hiç silah yoksa tabanca var burada.
Tabanca var canım.
Tamam.
Silah yok.
Burayı full bitirdik herhalde. Ben karşıya doğru yürüyeyim mi hafiften? İçeri doğru.
Kanka ben şeydeyim, büyük evdeyim.
Tamam, orayı bitirebilir misin? Geleyim yardıma. Çünkü ben her yeri bitirdim.
Bitirdim canım, bir şey yok. Tabanca var. Katı tam gezmedim ama.
Alt katı mı?
M P var.
Vallahi bende de şey var mı? Peysen al.
Alacağım zaten. Dur sana şey atayım kanka. Bekle. Şunu.
Attın mı? Bende de şey var ya. Evet. Susturucu var. Susturucu, susturucu daha mantıklı.
Susturucuyu boş ver kanki. Kanka S K on iki pompalı zaten. Susturucuyu alıp ne?
Yer belli etmesin. Susturucu iş görüyor.
S K on iki de iş görmez.
Ne?
Susturucu iş görmez.
Ha onu bilmiyorum vallahi, görebilirim.
Tok diye ses çıkar.
Kardeş alana doğru ilerleyelim biz yavaş yavaş.
Buraları ge gezdin mi?
Bu hepsini gezdim ben.
Ne tarafta lan?
Beni takip etsin.
Gittim mi?
Attın mı? Attım, tamam. Bence burada insan olmaz, yardırıyorum ya ben.
Doğru doğru.
Yok insan olmaz mı diyorum acaba? Yardırıyorum ya diyorum inşallah.
Yapacak bir şey yok. Ya yakına inen hiçbir şey görmedim.
Ben de hiç görmedim işte garip şekilde. Ve biz alana da yakın düşmüşüz yani. Uzakta düşmedik alana öyle çok.
Şu ilerideki beyaz şey ne?
Beyaz.
Taş mı? Bak.
O taş taş sen, sen de renderlanmıyorsun.
Yürü yürü. Şu şuna da bakalım kulübeye. Zaten yolumuzun üstü.
Ya zaten şu an adam görürsek ayvayı yeriz. <laughs> Açıktayız. Bizim silah.
Sağ sol arkalı ön her türlü yiyebiliriz mermiyi, saldırıyı.
Arkadan geleceklerini sanmıyorum. Çünkü denizin kenarına iniyoruz.
Yani de.
Kaskın yoksa.
Var var. Ne var? Ne buldum?
Allah Allah.
Hayır. Şeye dikkat etmemiz lazım. Belki ne olur ne olmaz. Üstten gelmezler de bence şehirden çıkarsa bir şey çıkabilir.
Şuraya girmemiz lazım.
Nereye? Evlere girelim bakalım bir. Medkit falan hiçbir şeyimiz yok sağlık babında.
Sıfırız.
Evet. Medkit lazım yani.
Sen sağdan git, ben soldan git.
Ben şu şeyin içine bakacağım. Yokmuş. Hoba M on altı A dört sırt çantası.
Hop pardon.
Tamam, sıkıntı yok. M on altı A dört'üme de susturucumu ekledim. beş elli altı dokuzları da P doksan iki çanta. Flash gizli yatabilirim sana.
Bu
İstersen.
şey var burada. Pompi var da mermilerini sen al pompi.
Alayım. Dur geleyim alayım da öyle devam edeyim.
Dur mermiden alayım hatta.
Hiç alma, ben geliyorum. Nerede?
Yukarıda yukarıda gör.
Tamam. Çok hoş. E, M on altı A dördüm de var benim, çok güzel. Sana susturucu atabilirim istiyorsan demiştim.
Yok ki şey yani şey yok.
Alabilir silahım yok diyorsun.
Diyebileceğim bir şey yok.
Ha, seviye iki mi o? Evet, seviye ikiymiş kask. Vay Şuraya bakalım. Allah! Korktum kardeşim, ne yapıyorsun?
<laughs> Dibindeyiz. İçinde değiliz ama dibindeyiz.
Balistik maske yok burada, balistik maske var, işe yarıyorsa eğer maskede. Bilmiyorum da. Kardeş burada A K M buldum istersen.
S K S. Ben de S K S buldum.
A K M mi S K S mi? Ben A K M, ben S on iki satıp A K M alıyorum.
Al kanki. Ama senin kanka bence S K S daha senin şeyin var, hem var.
O zaman S K S'yi sen atıyorsun. A K M'yi.
S K S'nin ödemeyince daha iyi.
Şekerli A K M atıyorsun o zaman diyor.
A K M'yi alayım. S K S'nin şeyi daha yüksek.
Evet.
Hasarı.
Ama tavayı vermem tabii ki. <laughs>
Yani S K S buldum mu? Mermisi yok S K S.
S K S'nin mermisi neydi? Ben de çok vereyim.
Tamam buldum buldum. Hızlı olmamız lazım.
Evet.
Geliyorum.
Burada. İçeri gir odada.
Lan. S K S'ninki değil altmış ikiymiş.
Hmm. U M P'yi mi attın yere?
Gaz maskesi aslında ama.
Almak istemem tabii ki de.
Let's go.
İkinci seviye yoksa ikinci seviye şey var.
Bandaj, ilk yardım kiti var. Bir A K M daha.
Bandaj mı?
S K S mermi yok şuradan mermi.
S K S mermi yirmi beş tane var. Da alayım.
Al al şuradan.
Hani S, S on iki S var benim.
yüz altmış iki.
Onlar
S, S on iki mi var senin?
S on iki S. S on iki K.
S on iki ise S K S al. A K M'yi al S on iki.
Şimdi ondan dedim sana.
Ben S K S anladım. S K S dedim bana sen.
Yanlış siyaset etmişimdir. Çaktırma.
Git A K M'yi al. İkinci A K M al.
Aldım aldım.
Gaz geliyor, gaz geliyor.
Allah Allah, yürü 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 yürü.
Lan!
Hep çok vurmuyor da.
Çok oyalandık.
Çok vurmuyor da bu. <laughs> Benim o sonunda ben hata yaptığım için oynandık aslında.
Çok oyalandık. Neyse, boş. Geçişiriz, sıkıntı yok da.
Da basacak
Allah'tan yakına geldik de lootlamak.
Allah'tan da bakacak bir şeyimiz yok bizim yani, şey takacak bir şeyimiz demişim. Ki kullanacak sağlık kitimiz yok. O
Bandaj var bende. Girip bandaj basalım ya. Çatışma olacak gibi hissediyormuş.
e, Bird modda mı kullanayım, single modda mı kullanayım şeyi?
Neyi?
A K M'yi.
Hakimi single'da koy.
Tamam.
Yaklaşınca şeyle kullan. Yere bandaj at.
Bir tane anca kullanabildim.
Bandaj niye kullanmıyor? Ben hiç kullanamadım.
Hadi gidelim.
Niye kullanmıyor?
yetmiş beş canlı olunca yetmiş beş canlının üstüne kol basmıyor. Üzerinde yazıyor.
yetmiş beş can değil, ağırlık.
yetmiş beş sağlığın üzerindeyse basmaz bandaj diyor. yüzde yetmiş beş.
Ağırlık atıyor. Böyle yavaş gitmek lazım.
O zaman C'ye basıp koşalım. Yani ileri koşalım.
Ne yapayım?
Aslında bu oyuna hiç gelişmeyip direkt alana mı koysak diyeceğim de doğru item'ımız yok. Özellikle site yok yani. Red site'dır, dört x'tir, iki x'tir bir şey bulaydık ben kötü bir kırmızı lazerleri alayım ben.
Aa, evler kapalı. Evler kapalı.
Ben mantara giriyorum.
Kanki. Tamammışlar kanki.
Mantar boş çıktı Rıza baba. Diğer eve geçiyorum.
Çabuk çabuk. Çabuk.
İşte hızlı olup
Shotgun var. Bandaj buldum.
işte bende bandaj da yok. Şunun üstüne bakayım.
Bu nasıl bir sinek sesidir ya? Korkuttu sinek. Ee, M on altı A dört var istersen.
Yok kanki ben şu an scope istiyorum zaten.
Hadi ben hazırım. Bu yavaş yavaş terk edelim burayı. Kill gaz geliyor.
Kanka on altı saniye aynen aynen. Boş ver gel.
Ben baktığım kadar yeter bana.
Ee, şat.
Sen mi sıktın?
Sen mi attın?
Ben attığımdan emin değilim.
Hayır.
Ben atmış olabilirim.
Nasıl emin değilim?
Emin değilim cidden basıp basmadım. Çünkü mermi gittiğini göremedim. Benim canım çıkıp çıkmadığını.
Ha neyse. Raşla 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 bak.
Ama merminin otuz otuz olması gereken yirmi dokuz. Ben altmış olma ihtimalim yüksek şu anda. otuz yazıyor yani yirmi dokuz yazıyor ya, güvenemedim ondan. Ben de yapmış olabilirim yani, bilemiyorum. Ve içeri girdik sayılır.
İçeri girdikçe küçülecek kanka bak direkt.
İşte o yüzden direkt hiç durmadan koşmamız lazım. Yukarı yukarıdan gidelim.
altmış üç kaliber Ahmet T R'yi P doksan iki ile tabancayla öldürmüş.
Ahmet T R. Daha şu anda tabanca kullanıyoruz, adam sıkıntılı durumdaymış ama Allah yüzüne bakmış, şansları kill almış gibi bir şey yani.
Mermisi bitmiştir çalışırken tabancaya dönmüş öldürmüş.
Belki de. Şöyle girelim mi, ne diyorsun?
Orası sıkıntılı yalnız.
Şöyle dedim benim ee, orası sıkıntı mı diyorum.
Sıkıntı orası.
O zaman gidelim.
Bak. <clears throat>
yüz beş tarafından sıkışmalar var. E yüz beş.
E yüz beş
Ama uzaktı ses yani. E yüz beşe devam ediyor çatışmalar.
sağdan da geliyor. Yani soldan da geliyor.
Evet. iki yüz seksen beş tarafından.
Bak sen çok uzaklaştın, azıcık yavaş git.
Baba ben zaten dibimde gözüküyorsun.
Yürü yürü.
Sıkıntı olmadı sana yaklaşayım da.
Sen yardırıyorsun, ben bakarak gidiyorum.
Ben bakıyorum da çok değil, ben iki üç dakikada bakıyorum, sen yirmi saniyede bir bakıyorsun.
Uçak gidiyor. Nereye gidiyor? Belli. Bak iyi ki durmamışız. Kan şu tarafı şöyle gideceğiz.
Şuradan çıkar, şuradan şuradan gel. Sen oradan mı çıkıyorsun? Ben de buradan çıkıyorum.
Bakayım. Şimdi dur. Şuraya yüksek bölgedeyiz ya, şuraya bir şey yapalım.
Ben en tepeye çıkacağım.
Şuraya bir şöyle kontrol. Adam olabilir.
İşte bu dürbün olsa dürbün olsa dürbün dürbün olsa dürbün. Alana biraz uzağız. Gene yardıralım istiyorsan.
Kan dur şuraya, şöyle bir etraf kontrol. Adam falan.
Sen kontrol et. Ben de çünkü dürbün de yok ya.
Şurada ileride bir araba var.
Nerede araba?
Ee, dimdik.
Kod ver. Tamam.
üç yüz üç yüz.
üç yüz.
üç yüzün hafif solu. Şey sağ. Gördün mü? Çok uzakta.
Sanki gördüğüm gibi. Harabelerin içinde mi?
Çok uzakta ama. Ee, arkaya da bakmamız gerekecek.
Yok. Araba geliyor, araba geliyor.
Nerede nerede?
Ee, Northwest üç yüz otuz. Geçiyor araba şu an harabeye doğru giriyor. Göremeyebilirsin, kayboldu. Harabeye doğru giriş yaptı. Yok, adamın dışına çıktı.
Çöplükte misin? Görüşten çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Gel rushlayalım yani. Arkadan da dikkat etmem.
Mesela bence bak buraya girersek, şuradan gidersek şöyle bir avantajım olacak. Oradan gitme, buradan gidelim. Niye? Çünkü yüksek ya. En azından bir tarafımızı korumamızı alırız.
Şöyle gideceğim.
Direkt buradan gidelim diyorum ben.
Şöyle gideceğim zaten.
Buradan bir tarafımızı korumaya alırız. Bu e, yükseklik sayesinde.
Arkamıza da bakmamız gerekecek kanka. Biz red zone çünkü.
Ne?
Arkamız kırmızı bölgeydi, oradan kaçanlar da gelecek.
Ha.
Ya.
Doğru, öyle bir şey de var.
Ve karşımızda deniz var kardeşim.
Yüzeceğiz mi?
Bot bulabilirsek botla araçlarız da bot araçta var.
Bot zor gibi. Adamlar var karşımızda. Harabelerin orada.
Ne?
üç yüzde. üç yüzde üç yüzde. üç yüzün hafif solunda.
Hafif bir hareket gördüm, kaybettim şu an. Görüşün var mı senin?
Hayır yok.
Görüş dediğim görebiliyor musun adamları yani?
O da yok.
İyi.
O da hayır o zaman.
Gördüm adamı, gördüm. Ağacın yanında.
Sıkma sıkma. Bizi göbeğe sıkma.
Yok.
Hareket etme, hareket etme. Ben niye? Çök Esma, çök.
Çöküyorum hacı. Hiç şey yapma ya. on beşinci oldu şu anda garanti.
Kanka. Sıktı, sıktı, sıktı. Şat yedim, şat yedim.
Benim önümüzden önümüzden de gaz da geldi.
Nerede?
Allah'ım. Ben kana doğru koşuyorum. Sen de koş.
Duracak.
Kana doğru koş.
Zikzak yaparak koş, zikzak yaparak koş.
Çünkü bu kadar sağlam vuruyor. Allah'ım ölüyorum. Aman tanrım. Böyle bir ölüm hak etmiyordum. Şaşırıp ölmek istiyordum ben en azından.
Allah! Çıkmıyor çar. Neyle yukarı çıkıyordu çar?
Fare et, fare, fare hareket yukarısın sen.
Çıktım mı yukarı? Çıkmış.
Fare hareket etmen yeterli. Fare bak şimdi aşağıda olunca yavrum çok hızlı gidiyor. Gaz benim canım bitti bitecek.
Tamam, ben karşıya geçerim büyük ihtimal.
Sen beni sal, sen git.
Seni bile ben
Sen beni sal. Sen beni mutlu et, sen mutlu hatta istediğim şey varsa da zorlama istiyorsan.
direkt direkt bandaj asacağım.
Mantıklı. Ben her an gidebilirim.
Sen yetişemeyeceksin.
Her an gidiyorum.
Yetişemeyeceksin kanka.
Gidiyorum. Aha ben gittim. Aha gittim. Aha. Hadi Allah'a emanet. Dedim ya öleceğim diye. Öldüm.
Ben de öleceğim kanki.
<laughs> Bu da çıktı öldü bir olacak garibim. Ölme. İstemiyorum. Ölme.
Hayır, hayır.
Ölme.
Hadi, hadi, hadi.
Bandaj bas. Bandaj bas. Bandaj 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 bandaj.
Çıktım, çıktım.
üç, iki, bir.
Hayır. Bandajlar yetmiyor.
Evet.
Basıyorum, basıyorum. Çıktım da bandajlarım yetmiyor. Aa, ilk yardım kitim var, ilk yardım kitim var, ilk yardım.
Abi.
Tut, tut, tut.
Hadi hadi hadi.
Basıyorum şunu, ilk yardım basıyorum.
Bakıyorum şu an sana, evet. Hadi yetişebilecek misin? Hah. Sıkıntı yok, güzel güzel güzel. Hiç merakımı aşağı olman lazım mı? Gittiğin anda biraz daha küçülecek diye girmezsin sen neredeyse. Hadi bizi bir yandan bir gene bir ilk ona girdir.
Kaan şu köprüden, köprüden geçmem lazım. Köprüsüz geçemem ki.
Köprüden geçti gelin.
İleride araba var.
Adam ölmüş.
Abi, biri düşmüş burada. Var mı? Abi it gibi item'ı var da. Boş ver.
Yanından bir bana bana bak üzerinden.
İleride biri daha ölmüş. Biri çat çat al.
Üzerinden bana bana bak da bana bana bak üzerinden alabilecek. Sağlık kiti bak.
Burada avlanmışlar kanka. Bir ölmüş burada.
İşte diyorum ya, sırf adam üzerinden sağlık kiti bulabilirse sağlık kitine bak diyorum.
Beni Toros al kaç hiç acıma. Aha altta adam da var.
Lan aa, gördüm gördüm.
Şşş.
Kaç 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 kaç.
Çaktırma çaktırma çaktırma. Hadi hocam hadi hocam.
Bunlar beni görmedi kanka. Aa, çıkmıyorum buradan.
Aa!
Aa!
<laughs> Allah sen nasıl bahtsız bedevisin ya.
Kanka araba alacağım. Araba alacağım.
Araba al yardır, araba al yardır. Acıma.
Yetişemeyeceğim. Niye gitmiyor?
Benzin yoktur belki. Sen bir çocuk oldu oturmamışsın, çocuk oldu oturmamışsın.
Ya araba. Ha neyse koş artık. <laughs> Koş artık aceleden F'ye bastım sadece.
Bandaj bas.
Bandajlar olmuyor kanka. Tutmuyor bandaj. Ha, mümkün değil.
Aha gidiyor, aha gidiyor, aha gidiyor.
Mümkün değil kanka. Aa!
Bak mümkün değil deme bak, mümkün değil deme, yapabilirsin.
Koşma mümkün değil.
Ve on birinci oldu yani, anlat ve yani on birinci olduk. Öyle bir güzellik var bir de, böyle düşün.
Ya çok geç çıktık oradan ya.
Orada ilk baştaki oylama yapmasaydık belki çatışmaya girerdik. Bir shield alırdık. Birazcık daha on biri biz beşe falan da düşürebilirdik yani.
Aynen neyse bugün bu kadar olsun artık, yapacak bir şey yok.
Neyse ya bu sefer de böyle olsun. Keyifliydi. Bu çatışmaydı.
Aynen. Aynen.
Çatışmaya girmedik. Çatışmaya girmedik aslında birinci bir olabilirdik aslında zorlasak. Deneyebiliriz onu aslında fantezi olarak da. Zor bir şey yok. Aslında o soloda oluyor. Hiçbir şey çatmasıyorsun kimseyi. Gizlene gizlene yata yata oynuyorsun. Birinci oluyorsun.
Neyse yaparız bir ara ya.
Neyse. Belki onu da hemen yaparız bir ara fantezi olsun diye. Evet arkadaşlar.
Bakalım.
Teşekkür ederim. Videoyu beğenebilir, beğenebilir. Eğer kanalıma videoyu kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı oyundan farklı olarak görüşünceye dek hoşçakalın.
Görüşürüz.